Evet, canlı Pattaya geceleri. Şu tuktuklar çok iyi ya. 5 lira veriyorsun, seni istediğin yere kadar götürüyor. Ama işte benim otelin oradan geçmediği için sıkıntı oluyor. Bak karşı taraf sahil. Sahilde de bu Avrupa'dan gelen yaşlı dayılar falan oradan kendilerine kız ayarlıyorlar. Çoğu da üniversite öğrencisi olan genç kızlar buradan bir şey bekliyor, müşteri bekliyor. Ben de Wall Street'e doğru gidiyorum. Öyle dolana dolana. Şu akşam pazarını bulamadım ya. Şöyle gidiyorum. Ya, Türk iş kebap diyor da bunların etleri et değil. Kebapları kebap değil. Bizim oralar gibi değil. Şu 7-Eleven'lar çok çok iyi ya. 10 numara. Bunlar da moto taksi. 20-30 lira seni istediğin yere götürüyorlar. Ya baht ya buranın. Buranın para birimi baht. Yani 1 TL 1.7 baht bir şey. Ama buraya gelirseniz sakın ola TL ile gelmeyin. Thank you. Sakın buraya TL ile gelmeyin çünkü hiçbir dövizci burada TL bozdurmuyor ya da bozdursa da çok düşük fiyata bozduruyor. Ben öyle yaptım. Normalde 1 lira 75 kuruş olan bir bahtı ben burada zar zor 1 TL'ye bozdurmak zorunda kaldım. Siz aynı duruma düşmeyin. Bir de buraya dolar ve euro üzerinden gelirseniz sakın bozuk olarak getirmeyin. 50 ve üstünde dolar getirin veya euro getirin. Bir de bir not düşeyim. Türkiye'den alacağınız euro burada daha değerli. Yani atıyorum Türkiye'de şu an 31 32 lira. Burada 39 ve 40 lira arası değişiyor. Yani burada daha karlı oluyorsunuz. Dolarda öyle değil. Dolarda oynama oluyor. Ama Euro'da daha iyi para veriyorlar. Bir de unutmadan söyleyeyim. Buraya gelirseniz kendinize mutlaka ve mutlaka en az bir karton ve 3 karton sigara getirin. Çünkü burada sigara fiyatları çok pahalı. En ucuz sigara ben bugün aldım. Camel aldım. Camel Yellow. Ne kadardı? 72 baht. Yani 65-68 TL bir şey. Aklınızda bulunsun, onu unutmadan yapın yani.
Çok kalabalık. Festival sezonu var ya. Festival sezonu olduğundan dolayı çok kalabalık. Bir de buraya gelen en çok millet şey bu. Hindular buraya gasp etmiş. Tıpkı bizim ülkemizdeki Suriyeliler gibi. Adım başı Hindu. Hindular masaj salonları açmışlar, yemek salonları açmışlar, bar salonları açmışlar. Her işi el atmışlar burada. Ya başlarında böyle sarıkla da geziyorlar. Hadi abi. Böyle gidiyoruz. Bunu daha düşeyim. Burada motor kiralarsanız kesinlikle ve kesinlikle motorun tam videosunu çekin alırken. Hiçbir şekilde motoru iade ederken bir sıkıntı yaşamayın. Eğer videosunu çekmeden alırsanız büyük ihtimalle sıkıntı yaratırlar. Buralarda masaj salonları. Ama masaj salonlarında fiyatlar uygun. Yani bir saatlik seans 200 baht, 250 baht arası bir şey. Yani fiyatlar uygun. Yeme içme konusunda da. Bir de eğer yemek yemek isterseniz gittiğiniz yerde sorun işte helal yemek mi, İçinde domuz yağı veya domuz ürünü var mı diye. Onlara dikkat edin çünkü buradaki çoğu insan domuz yiyor. Onlara çok dikkat edin. Buraya her yerden turist geliyor. Arada bunlar da Koreli, Japon falan. Aşırı sıcak, aşırı. Wall Street'e doğru gidiyoruz. İçeceğim de bitmiş. Şöyle kocaman bir kutu kola 15 bahta aldım. 15 baht yani 12-13 TL bir şey. Ve burada hem yiyecek hem içecek uygun fiyata. Şöyle ki en dandiğinden bir mekana gitseniz bar falan bir bira içer, bir saat oturur kalkarsınız. 100 baht, 150 baht, minimum 200-250 baht ödersiniz. Bir saat eğlenir çıkarsınız. Bu açıdan fiyatlar ucuz. Ama az önce dediğim gibi sigara getirmeyi unutmayın kendinize. Çünkü burada sigara fiyatları gerçekten pahalı. Bir de buralarda parlament bulamıyorsunuz. Hem kaçak parlament bulamıyorsunuz hem normal parlament bulamıyorsunuz. Onu da unutmayın. Walking Street'e geldik.
Şimdi burası çok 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 kalabalık. Adım atacak yer yok. Bir de bir not düşeyim. Şehre ilk geldiğiniz zaman etrafınız lağım kokuyor. Bildiğiniz tavuk çiftliğinin, affedersiniz, kokusu geliyor. Akşama doğru ise her taraf ama her taraf esrar kokuyor. Herkes esrar içiyor burada. Her yerde esrar dükkanları var. Serbest. Özellikle Avrupalı gençler sırf bunun için buraya geliyor. Bir de kadın için buraya geliyor. Ha. Şurada topu vuruyorsun, kızı düşürüyorsun. Ödül olarak kızı veriyorlar mı diye sordum. Yok dediler. Bak bak. Bak, Turkish Eyes diyor ama not Turkish. Ha? Hello. Ama Türk değil. <laughs> Bir de Özbek Kırgız bulmuşlar herhalde Türk ya. Bak Hacı abi, Hacı abi Türk. Dün onunla konuştum, Hacı abi Türk. Hacı abi Türk burada Türk döneri, Türk dondurması, baklavası falan veriyor. Pattaya'nın hemen girişi de aklınızda bulunsun. Gelirseniz yiyebilirsiniz. Hem helal hem tadı güzel. Burada barlarda Hindularla Taylandlar yarışıyor. Yani fiyatlar uygun olsun diye. Kaypal güzel bardır. Gittim dün. Ondan sonra Okinos. Rusların barı da var. Sakın Rusların barlarına gitmeyin. Aklınızda bulunsun. Sana bir bira tekliyor. Ondan sonra seni kakalamaya çalışıyor. Opium var. Ya burada çok değişik fanteziler var. Roxland var. Go-Go bar var. Go-Go. Thank you. Go-Go barlar var buralarda. Çok karışık. Anlatılamaz. Eğer dininiz imanınız yoksa gidebilirsiniz. Yani hayatınızda görmediğiniz şeyleri görebilirsiniz. Hani bildiğiniz burası cehenneme VIP gidiş yeri. Bak şurada Rus şovları var.
Burada Lucifer çok meşhur. Lucifer var ileride hemen. Sultan Türk İşi Restoran diyor da ben beğenmedim. Ama benim hemşi orada.
Diyarbakır buz vebani, Çardori ve Mergukani. Diyarbakır buz vedani, Çardori ve Mergukani. Meni vaheb rasostani,
Yan mirin yan Diyarbakır.
Her bir şey Diyarbakır. Bu salondan bu ses mi geliyor? Ses gelsin lütfen. Hep birlikte söyleyeceğiz. Hazır mıyız? Meni vaheb rasostani, yan mirin
Yan Diyarbakır.
Her bir şey Diyarbakır. Eyvah Tufan.
Kardeşime bak ya. Kardeşim Kürt dedi, Türk ama ha. Dün onunla tanıştık. Dolanmaya devam. Şu 7-Eleven'lar çok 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 uygun. Buranın BİM'leri gibi. Ne ararsınız var ve fiyatlar uygun, güzel bence. Ben beğendim. Sabaha kadar açık. Gece acıktınız. Gidip bir dondurulmuş yemek seçiyorsunuz. Hemen size ısıtıp veriyorlar. Hani 100 liraya falan karnınızı doyurabilirsiniz. Bak karşısı Tayland gece kulübü, şu taraf Hindistan gece kulübü, yarışıyorlar. Dans gösterileri yapıyorlar karşı karşıya. Millet ona göre tercih yapıyor.
Ben de yaptıracağım burada ya. Ama güzel. Hem geçici hem güzel. Şimdilik bu kadar. İleride tekrar videolar çekmeye devam edeceğim. Gezmek istediğim birkaç yer var. Oraları da gezip tekrar devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun.